Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kalan fikstürünü gelin bir de biz yorumlayalım. Ben şu an aktif olarak oynadıkları oyuna göre yorumlayacağım. Galatasaray ile başlayalım. Alanyaspor 3 puan. Antalyaspor 3 puan. Beşiktaş 0 puan. Samsunspor 1 puan. Bodrum FK 3 puan. Eyüpspor 3 puan. Sivasspor 3 puan. Trabzonspor 1 puan. O da deplasman olduğu için. Kayserispor 3 puan. Göztepe 3 puan. Başakşehir 3 puan. Dönelim Fenerbahçe'ye. Samsunspor 3 puan. Bodrum FK 3 puan. Trabzonspor 3 puan. Sivasspor 3 puan. Kayserispor 3 puan. Gaziantep 3 puan. Beşiktaş 1 puan. Başakşehir 3 puan. Eyüpspor 1 puan. Hatayspor 3 puan. Konyaspor 3 puan. Eyüpspor'a 1 puan verme sebebim Arda Turan'ın bu maçı çok sağlam hazırlanacağını düşünüyorum ben. Gelin totali hesaplayalım. Benim düşünceme göre Galatasaray kalan maçlarda toplamda 26 puan toplar ve puanını 91 yapar. Fenerbahçe'de kalan maçlarda toplamda 29 puan toplar ve 90 puan yapar. Bu duruma göre Galatasaray şampiyon oluyor.